Merhaba Papatyalar sınıfı. Nasılsınız? Evet, çok iyi görünüyorsunuz. Bu hafta sizlerle bir beyin jimnastiği yapalım mı? Oo, süper. Bu hafta çocuklar sizlerle E sesiyle başlayan nesneler bulmaya çalışalım. Ama parmak kaldırarak. Anlaşıldı mı? Şimdi E sesiyle başlayan ben ilk bir tane örnek veriyorum. Elma. E sesiyle başlıyor. Evet Seray.
Erik.
Erik, Aslı.
Erik.
Erik, farklı şeyler. Arkadaşınızın söylediği şey değil. Evet Melis.
Et.
Evet, çok güzel. Aferin Hasan.
Ev.
Efendim?
Ev.
Yüksek sesle alayım.
Ev.
El, aferin Yaz.
Ev.
Ev, aferin Nehir.
Ev.
Evet Melis.
Etek.
Etek. Aynı arkadaşlarınız cevap veriyor. Evet, biraz da sizler. Hadi bakalım İbrahim.
Lina.
E ile, E sesiyle. Hadi biraz.
Elma.
Elma söyledim. İlk başta söyledim. Evet Mustafa.
Erik.
Söylemiştik.
Eşek.
Eşek. Aferin, süpersin. Evet.
Karpuz.
Aa, hayır. Karpuz K sesiyle. Hadi bakalım Melis.
At arabası.
Hayır, olmuyor. A sesiyle başlıyoruz. E sesiyle. E sesiyle başlayan başka neler var?
Ne?
Mesela arkadaşınızın ismi olabilir E sesiyle başlayan. Erol. Evet.
Ege. Ege. Ege.
Ege. Erdal dedi. Evet Hasan.
Eren.
Eren. Evet Yaz.
Ben de Erdal amcam var.
Eren.
Etek.
Efendim?
Etek.
Etek diye söylemiştik. Evet.
Elif.
Elif çok güzel, süper. Evet, bu hafta Papatyalar sınıfında Seray Balıkçı'nın doğum günü ve mumlarını yaktık. Üflemeye hazır mısın Seraycığım? Evet, mumları üfleyelim. İyi ki doğdun Seray. İyi ki doğdun Seray. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Seray. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mutlu yıllar diliyoruz Seray'a.
Mutlu yıllar, hayırlı yaşlar olsun.
Aslıcığım sen ver hediyeni istersen. Öp arkadaşını.
Aferin.
Evet, bu da bizim küçük bir hediyemiz Seray'a. Sağlıklı, güzel, uzun ömürler diliyoruz Seray'a.
Teşekkür ederim.
Mutlu inşallah.
Amin.
Alkışlayalım arkadaşlarımızı.
Tamam.
Evet, arkadaşımız Seray'ın doğum günü pastasını kestik. Doğum günü eğlencesine geçtik. Şimdi hep birlikte eğlenmeye hazır mıyız?
Evet.
Aşkı çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardık, hep aynı sahneyi oynadık durduk. Keyfince arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum, bir sağa bir sola yalpaladım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Evet çocuklar, bu hafta 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günü olması dolayısıyla biz de okul müdürümüz Sevinç Ömeroğlu'nu bütün kadınlar adına ziyaret edip onunla sohbet etmeye gideceğiz. Ve aynı zamanda okulumuz için de gezi gözlem etkinliği olmuş oluyor. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olması nedeniyle okul müdürümüz Sevinç Ömeroğlu'nu ziyareti için yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Çocuklar gelin, şöyle çiçeğimizi götürelim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Evet, Seraycığım.
Çok teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyoruz.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hep birlikte
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de buradan bütün dünya kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenim.
Çok incesiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili 6 yaş Papatyalar sınıfı öğrencileri, bu ince ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize tekrar. Ben de size küçük bir şeker dağıtmak istiyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Hoş bulduk.
Seraycığım senden başlayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sizler çok tatlı çocuklarsınız.
Çok
Çok nazik çocuklarsınız. İstemiyor musun? Peki. Buyurun. Buyurun.
teşekkür ederim öğretmenimize.
Buyurun. Afiyet olsun. Berk'cim, Hasan'cığım.
Yiyecek misin?
Herkes aldı mı? Şengül Hanım buyurun.
Evet.
Teşekkür ederim müdürüm.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Evet, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olması nedeniyle Sevinç Hanım da 8 Mart'la ilgili bilgiler nasıl ortaya çıkmış? Tabii sadece kadınların haklarını bir güne sığdırmak zaten imkansız. Ama kısa bir bilgi alalım Sevinç öğretmenimizde.
Evet sevgili çocuklar, Şengül öğretmenimizin de dediği gibi kadınların hakkı bir güne gerçekten sığdırılmaz. Kadınların hakkı, annelerin hakkı asla ödenmez, değil mi çocuklar? Ben size kısaca 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ilk önce nasıl ortaya çıkmış onu anlatmak istiyorum.
Evet.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü Birleşmiş Milletler tarafından 1921 yılında kabul edilmiştir. Kadınlar Günü'nün geçmişi çocuklar aslında çok eskilere dayanıyor. Amerika Birleşik Devleti'nin New York kentinde yaşayan işçi kadınlar düşük maaşla çalışıyorlarmış çocuklar. O kadar çok düşük maaş veriyorlarmış ki fabrikanın sahibi bu bayanlara. Bu bayanlar birleşip bir grev yapmaya karar vermişler. Ve toplanıp grev yapmışlar. Grev ne demek biliyor musunuz? Ben size hemen kısaca onu anlatayım.
Hayır.
Grev yapmak, işi birkaç günlüğüne bırakmak. İstedikleri şartları elde edene kadar diyeyim size. İstedikleri şartları elde edene kadar işi bırakmışlar. Greve gitmişler çocuklar. Çünkü çok düşük maaşla çalışıyorlarmış. Daha sonra grevdeyken protestocu bayanlara polisler müdahale etmiş. Bu müdahalenin sonucunda da fabrikada büyük yangın çıkmış çocuklar. Ve bu yangında 140 tane kadın işçimiz hayatını kaybetmiş. Kaç tane?
140.
140 tane işçimiz, kadın işçimiz, ucuz ücretle çalışan, ailesini geçindirip çocuklarına bakmak için çalışan 140 tane kadın işçimiz hayatını kaybetmiş. Ve bunun üzerine çeşitli ülkelerde ilk önce dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde ilan edilmiş. Daha sonra çeşitli ülkelerde Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edilmiş. Bizim Türkiye'mizde ise 1921 yılında Emekçi Kadınlar adı altında kabul edilmiş, günü olarak kutlanmış Emekçi Kadınlar Günü ve son olarak 1984 yılı itibariyle de Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlanmış çocuklar.
Evet. Evet Sevinç Hanım. Şimdi çocuklarımızın sorusu var sizlere.
Hadi bakalım, sorun bakalım sorularınızı.
Evet İbrahim. Sorumuz neydi? Aileden sorumlu devlet
Aileden sorumlu devlet bakanı olsaydınız neyi değiştirmek isterdiniz?
olsaydınız.
Aileden sorumlu devlet bakanı
Bakın.
Ben ezberlerim.
olsaydım ilk önce ülkemizde zaten kadınların hakları gerçekten değer veriliyor, önemli tutuluyor ama bunu daha çok, daha fazlalaştırırdım. Özellikle doğudaki yaşayan, Doğu Doğu kesimimizde yaşayan bayanların daha çok söz haklarının olmasını isterdim. Batıdaki yaşayan kadınlarla daha eşit olmasını isterdim. Daha özgürce hareket etmelerini sağlardım.
Evet, çok güzel. Umarım öyle olur, dediğiniz gibi olur Sevinç öğretmenimiz.
İnşallah.
Şimdi kim soru sormak istiyor? Evet Mustafa, sen sor bakalım.
Kadına şiddet hakkında ne sormak isterdiniz?
Ne söylemek isterdiniz demek istedi. Evet.
Evet sevgili Mustafa Arda'cığım, çok güzel bir soruya değindin. Kadına şiddeti esefle kınıyorum zaten, ilk başta onu söyleyeyim. Ve bu dünya ülkelerinde, bizim ülkemizde, bütün ülkelerde çok yaygın durumda şu anda kadına şiddet. Bütün ülkelerde bu gerçekleşiyor. Ve işin en kötü tarafı da bu şiddetin cezasının çok az olması. Ama ben şuna bağlıyorum, kültür seviyesi düşük olan insanlar, eş kıymeti, kadın kıymeti bilmeyen insanlarda bunu daha çok yaşıyoruz. Ama bir araştırmanın sonucunda da daha çok okumuş, kendini geliştirmiş insanların kadına şiddeti kullandığı söyleniyor ama ben buna katılmıyorum. Kesinlikle kişinin kendi karakteriyle ve kültür seviyesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Sevinç öğretmenimize.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bir soru daha sormak istiyoruz. Mesela ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlar daha çok böyle şiddete boyun eğmektedir. Sizce bu kabul edilir bir durum mu? Değil mi? Bir de sizin ağzınızdan alalım bu sorunun cevabını.
Evet, Şengül öğretmenimiz de çok güzel bir konuya değindi çocuklar. Ekonomik özgürlüğü olmayan kadın şiddete boyun eğmeli mi? Asla eğmemeli. Asla eğmemeli. Zaten ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi de şu anda bu. Ekonomik özgürlük. Çocuklar, bunu önlemek için ilk önce ve ilk önce yapmamız gereken şey nedir? Özellikle erkek çocuklarımızı zaten bir şekilde okutuyorlar. Kız çocuklarımızın okula teşvik edilmesi. Kızlar, özellikle sizler kulaklarınızı açın ve mutlaka okumanızı istiyorum. İleride herkesin kolunda bir altın bilezik görmek istiyorum, tamam mı? Dolayısıyla hiç kimseye boyun eğmek zorunda kalmayacaksınız.
Tamam.
Ayaklarınızın üzerinde de dimdik duracaksınız. Ama bunu ben yine kesinlikle karşıdaki kişiyle alakalı diye düşünüyorum. Ekonomik özgürlüğü yok diye, ekonomik özgürlüğü olmayan bir sürü ev hanımı var. Bir sürü çalışmayan bayanlarımız var. Çalışanlardan şartları çok iyi olan durumda olanlar da var. Çalışanlardan şartları kötü durumda olanlar da var. Biraz eşleriyle de alakalı diye düşünüyorum. Ama ne yapıp ne edip öncelikle ne yapıyoruz kızlar?
Okula gidiyoruz.
Okumamız gerekiyor. Tabii ki erkekler de okuyacak ama erkeklerimiz zaten bir şekilde okullarını bitirtiyorlar aileleri tarafından da. Ama kızlarımızın mutlaka ekonomik özgürlüğümüz elimizde olacak. Kolumuzda ne olacakmış?
Altın bilezik.
Teşekkür ediyorum.
Sevinç öğretmenimize verdiği bu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Duygularına, düşüncelerine yürekten katılıyoruz. Umarım inşallah dediği gibi kadınlarımız şiddet görmez. Burada öncelikle bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Velilerimin özellikle Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Sevinç öğretmenimize de çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir etti.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Güzel bir
Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel sorular hazırlamışsınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ben de Korkmazlar Kreş olarak bütün velilerimizin ve bütün dünya kadınlarının gününü kutluyorum.
Haftaya görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Haftaya görüşmek üzere.
Merinos Outlet fabrika satış mağazasında dev kampanya. Yatak odası takımı, yemek odası takımı, maxi takım, yatak ve 3,5 metrekare halı tamamı 2990 lira. Bu kampanya kaçmaz. Merinos Outlet fabrika satış mağazası.
Birol Prestige Corner'dan muhteşem kampanya. Her gelinin hayali Hisar'dan 13 harika. Çatal kaşık bıçak seti, Kütahya porselen yemek takımı, çelik tencere takımı, Klipso saatli düdüklü tencere, teflon tencere seti, çay seti, bardak takımı, çaydanlık takımı, cezve takımı, sahan seti ve ahşap çeyiz sandığı. Bu seti alan herkese bir ev 45 parça kahvaltı seti ve yanında Paşabahçe 37 parça bardak seti hediye. 3835 lira yerine 2295 lira. Üstelik ayda sadece 190 lira taksitle. Birol Prestige Corner, yaşamı kolaylaştıran mağaza.
Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Operatör Doktor Ali Ertuğrul Özel Melit Park Hastanesi'nde ameliyatlardan fark ücreti alınmamaktadır.
24 saat acil servis ve ambulans hizmetleriyle çevre yolu eski otogar karşısında. Telefon 323 83 83. Özel Melit Park Hastanesi. Sizin hastaneniz.
Birçok insanı yurt içine ve yurt dışına gururla uçurduk. Tam zamanında istediğiniz yerde olmanız ve ekonomik, rahat bir şekilde uçmanız için varız. Biz kim miyiz? Biz sizi Türk Hava Yolları ile uçurduk. Yeri geldi Anadolu Jet'le ulaştırdık. Sun Express, Pegasus, Onur Air, Atlas Jet, tüm uçuş işlemlerinizde biz varız. Aspuzu Turizm. Alo Bilet 324 0096 324 0097.
Duydun mu kampanyayı? Erkan Möble'de alışveriş yapan herkese LCD TV hediye veriyorlarmış.
Ben alışveriş yaptım. LCD'mi aldım bile. İşte Erkan Möble, işte kampanya. Möble, işte kampanya. 2012'de LCD televizyonsuz ev kalmasın. Kura yok, çekiliş yok. Erkan Möble'den alışveriş yapan herkese LCD televizyon hediye. İpek, Beko, Sergi, Ariston, Indesit, Royal, Pierre Cardin, LG, Vestel ve Regal Erkan Möble'de. Erkan Möble 4 yolda, Milli Egemenlik alt geçit yanında, 4 yol kavşağında.
Atlantis Konutları, bambaşka bir yaşam yolculuğunu keşfetmeye hazır mısınız? %77 yeşil alan, sosyal tesisleri, açık otopark, basketbol sahası, seçkin, huzurlu ve 24 saat güvenli bir yaşam Atlantis Konutları. Kentin doğayla birleştiği noktada yeşilin hakim olduğu yepyeni bir dünya Atlantis Konutları. Atlantis Konutları 0422 238 10 60.
Evlenenler, evini yenileyenler, yaşadık Bellona'dan bir hoşluk. Evinizdeki boşluk doldu.
Evlenenlere, Özgüçlü Bellona'dan evini yenileyenlere çekilişsiz kurasız boş marka beyaz eşya hediye. Üstelik Akses'e özel erteleme ve taksit fırsatlarıyla. Darısı başınıza. Özgüçlü Bellona, İnönü Caddesi Eski Tekel karşısında.
İyi ki ona rastladım.
Vestel'den kaçırılmayacak çeyiz kampanyası. Enerji tasarrufu dehası 9 kilogram 1200 devir LCD ekranlı A Enerji çamaşır makinesi, 454 litre A Enerji No Frost buzdolabı, 2 program A++ enerji bulaşık makinesi alana 82 ekran LCD televizyon hediye. Ürünlerimizi ve fiyatlarımızı görmek, duymak için sizi mutlaka Vestel mağazalarına bekliyoruz. Çok kazançlı çıkacak, mutlu olacaksınız.
Lades ızgara. Ateşte dumanı püfür püfür lades ızgara yediniz mi? Ağzınızın tadı, lezzetin ustası, beyazla kırmızı etin ızgarada kendine has lezzeti ve nefis meze çeşitleriyle Lades ızgara. Altın günleri, toplantı yemekleri ve özel günleriniz için buluşma adresi sıcak ortamıyla sizleri Lades ızgarada ağırlıyoruz. Canınız ızgara mı çekti? Sizi Fahri Kayahan Bulvarı, Güney çıkışı, Tecde Kavşağı Lades Izgara'ya bekliyoruz. Lezzetli bir an için 212 62 64'ü arayın. Lades Izgara'nın lezzeti adresinize gelsin.
Teşekkürler Malatya.
Dünyanın lider markası Toyota şimdi Porgalı Otomotiv farkıyla Malatya'da. Satış, servis, sigorta ve ikinci el araçta uzman kadrosu 4000 metrekare kapalı alanda profesyonel hizmet anlayışıyla 2011 yılında plazamıza göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür eder, Toyota Ayrıcalıklar Dünyası'na dostlarınızı da bekleriz. Adres Ankara Asfaltı 7. kilometre, Polis Kantini karşısı Malatya. Telefon 0422 238 44 34.
Ahmet bütün gün ders çalıştı. Sonra uykusu geldi ve yattı. Sabah olunca karnında çalan zilin sesine uyandı. Acıktın mı Ahmet? Hemen hızlıca hazırlanıp midesine giden yola doğru koştu ve buldu. Al bakalım Ahmet. Ahmet yedi, yedi, yedi. Azıcık ödedi ve çıktı.
Karnınız zil çalıyorsa salkım döner.
Doydun mu Ahmet? Salkım döner. Ateşten lezzete.
Merinos Outlet fabrika satış mağazasında dev kampanya. Yatak odası takımı, yemek odası takımı, maxi takım, yatak ve 3,5 metrekare halı tamamı 2990 lira. Bu kampanya kaçmaz. Merinos Outlet fabrika satış mağazası.
Seray'a sorduk sınıfta en çok gülen arkadaşın kim diye, sizce ne cevap vermiştir?
Melis.
Melis.
Seray en çok hangi yemeği severek yer?
Makarna.
Makarna.
Bir kar tanesi olsaydı Seray sizce nereye düşmek isterdi?
Eve.
Okula.
Atatürk'ü sever mi?
Sever.
Neden?
Ülkemizi kurtardığı için.
Severim.
Neden?
Çünkü düşmanlarımızdan kurtarıyor.
Seray bir oyuncak olsaydı sizce nasıl bir oyuncak olmak isterdi?
Bebek.
Bebek oyuncağı.
Korkmazlar Kreş'te en çok hangi etkinliği yapmaktan hoşlanır?
Resim.
Resim.
Büyüyünce Seray ne olmak istiyor?
Eczacı.
Eczaneci.
Seray en çok ne olunca sevinir?
Oyuncak alınınca olabilir.
Oyuncak.
Seray bir öğretmen olsaydı sizce nasıl bir öğretmen olurdu?
İyi bir öğretmen olurdu.
Güzel.
Seray sizinle birlikteyken en çok neler yapmaktan hoşlanır?
Oyun oynamakta.
Oyun oynamaktan.
Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz çok iyi, çok keyifli ve de çok mutlu görünüyorsunuz. Umarım ekran karşısındaki arkadaşlarınız da sizler kadar iyilerdir. Çocuklar, biz bu hafta bitkiler konusunu ele alacağız. Bitkileri anlatacağım.
Bitkiler suda ve karada yaşarlar. Tarlada, kırlarda, bahçede, ormanda ve su kenarlarında yaşayan bitkilere kara bitkileri denir çocuklar. Bitkiler suda ve toprakta yaşar çocuklar. Tarlada, kırlarda, bahçede, ormanda, su kenarlarında yaşayan sebzeler, meyveler, çiçekler, ağaçlar kara bitkileridir. Deniz, göl ve derelerde yaşayan bitkilere de su bitkileri denir. Bitkilerin büyüyüp gelişebilmesi için neye ihtiyaç vardır? Havaya, güneşe ve suya, toprağa ihtiyacı vardır.
Havaya, güneşe, suya,
Öyle değil mi?
Evet.
Ancak bitkilerin su gereksinimleri birbirlerinden çok farklıdır. Bitkilerin büyük bir bölümü rüzgarın ve suların etkisiyle çevreye yayılan tozların sayesinde çoğalır. Ormanlar havanın temizlemesini sağlar. Temiz hava birçok canlının yaşamasına da ne yapar? Olanak sağlar. Ormanları ne yapıyoruz? Zarar vermiyoruz. Ağaçları kesmiyoruz. Onlara zarar vermiyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Verenleri de uyarıyoruz. Çevremizdeki bitkilerin bazıları çiçekli, bazıları da çiçeksizdir. Meyve veren bitkilerin hepsi çiçeklidir çocuklar. Çiçekli bitkilerin bir kısmı evlerimizde ve bahçelerimizde ve saksılarda yetiştiririz. Bitkilerin bölümlerini birlikte sayalım. 3 bölümden oluşur. Kök, gövde ve yapraklardan oluşur. Kök nerede durur çocuklar?
Toprak içinde.
Toprağın içinde. Gövde, ağacın gövdesini görmüşsünüzdür hepiniz az çok. Ve üzerlerinde, ağacın üzerlerinde bulunan yapraklar da bitkilerin yapraklarıdır. Şimdi birlikte Küçük Fidan adlı şiirimizi yüksek ve güzel bir sesle okuyoruz. 1, 2, 3.
Ufak tefek bir tohumun içindeydi küçük fidan. Güneş dedi boy kılıp, sonu yoktur artık uyan. Yağmur eğit bıkar dedi, yer altında zamanıcı. Suyun seni yıkar dedi, çık otlara topraktan çık.
Çık Bu sesleri
Sesleri duyar duymaz, sardı onu birçok rüya. Yeryüzüne çıktı biraz, ne güzelmiş dedi dünya.
Şimdi sizlerle iki Kitap çalışmamıza başlıyoruz çocuklar. Kitap çalışmamızın 10 ve 11. sayfasını açtık. Ben yönergelerini okuyorum ve birlikte yapmaya başlayacağız. Bitkiler de insanlar ve hayvanlar gibi zamanla büyür ve gelişirler. Büyüyüp gelişebilmeleri için suya, havaya, ışığa, sıcaklığa ihtiyaçları vardır. Bitkiler kendilerine gerekli olan su ve mineralleri topraktan alırlar. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu sıcaklığı kim sağlar?
Güneş.
Güneş sağlar. Aşağıdaki resimlerde bir ayçiçeğinin büyüme ve aşamalarını görüyorsunuz. Resimleri ayçiçeğinin büyüme aşamalarına göre sıralayarak numaralandıracağız. Birinci aşama sizce hangisi olabilir? Evet, suyu döküyor. Oraya bir yazıyoruz dairesine. Daha sonra güneş ısıtıyor. Yine su var. Sulaması gerekiyor değil mi bitkilerin büyümesi için?
Evet.
İkinci resimde yavaş yavaş topraktan çıkmış. Üçüncü resimde yapraklarını ve çiçeğini küçücük açmış. Oraya da 3 yazıyoruz. Gördük mü? Ve son resimde 4 yazıyoruz.
4.
Ayçiçek ne oldu?
Büyüdü.
Zamanla büyüdü ve gelişti.
Büyüdü.
Yan sayfaya bakıyoruz. Bizim vücudumuzun bölümleri baş, gövde, kollar ve bacaklardır. Bitkilerin bölümleri de kök, gövde ve yapraklardır. Kökler bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. İhtiyaç duyduğu su ve mineralleri topraktan almasını sağlar. Karpara neye şaşırmış sizce?
Su olmadığına.
Karpara toprağa bir şey dikmiş, pipet geçirmiş, öyle mi?
Pipette içmesi. Evet.
Ama şaşırmış. Sizce bitkiler suyu topraktan nasıl alabilir?
Emerler.